Bakınız Hüseyin Nihal Atsız nasıl sesleniyor? Dilek yolunda ölmek Türklere olmaz tasa, Türkiye boyun eğdirir yalnız töreyle yasa. Yedi ordu birleşip karşımızda parlasa, onu kanla söndürüp parçalarız, yeneriz. Biz tufanı yarattık uyku uyurken batı, Nuh doğmadan kişnedi ordularımızın atı. Sorsan şöyle diyecek gök denilen bu çatı, Türk gücü bir yıldırım, Türk bilgisi bir deniz. Delinse yer, çökse gök, yansa kül olsa dört yan, yüce dile doğru yine yürürüz yayan. Yıldırımdan, tipiden, kasırgadan yılmayan, ölümlerle eğlenen tunç yürekli Türkleriz. İşte biz böyle bir milletiz.
Vaktiyle bir atsız varmış. Var olsun.